Ülkelerin isim değiştirmesi çok yaşanan bir durum değildir ama bunu bazen yaparlar. Mesela İran, antik çağlarda Pers İmparatorluğu olarak biliniyordu. bin dokuz yüz otuz beşte Şah Pehlevi daha modern bir ülke gibi görünmesi için ismini İran olarak değiştirdi. İslam devrimi yapıldıktan sonra ülkenin ismi İran İslam Cumhuriyeti oldu. Yani kısa bir sürede iki kez isim değiştirdiler ama bu sayı çok az. Peki en çok isim değiştiren ülke hangisi? Bunun için Rusya'ya gidiyoruz. Tam dokuz kez isim değiştirdiler. İlk isimleri Rurik Hanedanlığı'ydı. Sonra Kiev Knezliği oldu. üç yüz yıl sonra ismi Vladimir Suzdal Knezliği olarak değiştirdiler. Onu Moskova Knezliği, Rus Çarlığı ve Rus İmparatorluğu isimleri izledi. Ülkeye sosyalizm gelince isimler de uzamaya başladı. İlk ismi Rusya Sovyet Federatif Sosyalist Cumhuriyeti koydular. seksen yıl sonra herhalde çok uzun olduğunu fark edip Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne çevirdiler ve en sonunda da Rusya Federasyonu yaptılar. Bugün hala bu isim kullanılıyor ama tarihe bakarsak bu son olmayacak.